Sevgili Disket Kutusu takipçileri, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Ev ortamımıza, kendi...
Farklı bir kanepede buldunuz bu sefer bizi. <laughs>
Yok abi bir şey söyleyeyim. Böyle çok dikkatli Disket Kutusu takipçileri bu ortamı hatırlarlar.
Aynen.
Çünkü ne ya? PS5 lansman gecesini bir zaman canlı yapmıştık.
Aynen.
Hatırlıyor musun hocam yani?
Hatta böyle artık disket kutusu olmuş 7-8 senelik ha.
Oldu ya vallahi. Şaka maka.
Yani bir dergi geçmişi kadar oldu disket kutusunun.
Oldu hocam. Oldu.
Pınarcık'la burada çekiyorduk biz. Şurada. Bak Pınar Reis.
Pınar Reis'le The Last Guardian keyfi işte buradaydı.
Evet.
Yani dikkatli disket kutusu.
Aynen.
Hatta disket kutusu Ömer Sinan'ın özel kanalı olduğu için burası. Çok dikkatli takipçiler hatırlayacaktır bunu yani.
Tapusu var la elimde falan.
<laughs> Evet.
Evet. Bugün niye toplandık? Şimdi Kerem'den çıkmıştı fikir. Sonra bir yerde ben videoda da söyledim. Aşağıda tık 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 herkes abi senin mozaik pastanı görmek istiyoruz falan filan dedi. Tabii ki yiyemeyeceksiniz pastayı ama ben bu pazar gününde bu iki dostu çağırdım. Hadi gelin dedim.
Evet.
Size bir mozaik pasta yedireyim, yapayım. Hem yapılışını da herkese gösterelim. Çıkışında da Alien Romulus.
Romuz'a gidiyoruz.
Onlar da uçarak geldiler.
Böyle yani uçarak böyle pazar günü. Ama bir şey söyleyeyim, bugün trafik de iyiydi ya.
Evet.
Evet
Ama bir şey söyleyeyim, Kerem'le bizim evimiz çok saçma yakınmış birbirine bu arada.
Evet.
Yani ben alıyorum ya onu.
Çok yakınız.
ben çözemedim Kerem'in nerede olduğunu.
Böyle dağın üstünden geçiyorum.
Ben de bilmiyorum. <laughs>
Dağda yaşıyorum.
Dağda yaşıyor bu arada. Dağın bir eteğinde ben varım, bir eteğinde o var. Dağı aşıyorum, Kerem'in evine gidiyorum.
Dağ ne? Dağ derken
Abi o <laughs> çok güzel adres verildi.
Ya onun. Ondan sonra aşıp böyle şey yapıyorum. O adres.
yaklaşıyorlar böyle her yerden geliyorlar böyle. Zombi orada. <laughs> Hadi geçelim mutfağa o zaman.
Hadi bakalım Geiger'da gelsin mi?
Hopparak.
Evet. Evet, agaların agası.
Hoş geldin.
Merhabalar, merhabalar.
Koyun getiren hoş geldiniz.
<laughs> Nightmare on Elm Street sponsorluğunda Freddy Krueger'ın yaptığı brownie'den yiyeceğim.
Oğlum şimdi neyse. <laughs> Evet, mutfak biraz küçük, Kerem'e hareket alanı pek şey olmuyor.
<laughs>
O yüzden çekim bir tık böyle dar.
Hayır, mutfak küçük. Mutfak küçük değil, Sinan büyük sanıyorum.
Evet. Yo falan.
<laughs> Tavandan çıkacak neredeyse.
Şimdi sen yıllardır duyarsın benim mozaik pastayı.
Evet.
İşte maymunluk yapma. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Yıllar duyarım. Bir şey söyleyeceğim. Gerçekten çok objektif söylüyorum.
Bir kere tattırmıştım galiba.
Hayatımda yediğim gerçekten en iyi mozaik pastaydı. Nasıl olup da bir mozaik pasta gibi default bir şeye bu kadar lezzet katabiliyorsun?
Şimdi onu göstereceğim.
Lütfen bize bunu anlat Sinan Aga.
Aslında yaptığım çok özel bir şey yok. Reklam olmasın diye her şeyin üstünü kapatıyorum. Bir kuruşluk bir reklamımız yok çünkü bu şeyde.
Evet. Her şey bedava.
Hadi.
Kamera önünde eleman masa açar gibi bunu şey yapsana.
Her şey primitif.
Bunu içine atsana direkt böyle.
Her şeyi primitif ve göz kararı yapıyoruz abi. Şimdi sütü çok koyarsan çok cıvık olur. O yüzden yani böyle yarım litre, hatta yarım litre fazla bile olabilir.
Yarım litre.
Bunun hepsini kullanmayacağım.
Evet.
Bunun altını açıyoruz. Hafifçe şey yapıyor. Çok süt kaynamayacak. Pardon, şuradan bir kaşık alabilir miyim? Şimdi sütümüz kaynarken senin en sevmediğin materyalimiz olan şekerimizden bir parça katıyoruz.
Evet. Bu kadarcıktan bir şey olmaz. Severiz.
Şey olmuş.
4.
Nemden şey olmuş. 5-6 kaşık katıyoruz.
5.
Tamamen o sizin damak şeyinize bağlı.
Peki.
Zevkinize bağlı. Bakayım, kafam yukarıdan çıkıyor biraz kadrajdan ama olsun o kadar.
<laughs>
Yapacak çok fazla bir şey yok. Kakaomuz. Kakaoyu şöyle bir bolca koyduk.
Evet.
Ondan sonracıma bunu karıştırıyoruz abi. Kakao ile süt. Şöyle yapayım ben sana, güzellik yapayım.
Oh.
Ne yapıyorsun? Güzellik mi yapıyorsun ha?
Maymunluk yapıyor. <laughs>
Efendim. Neydi o kızcağızın ismi? Refika. Heh, Refika'ya da döndük yani.
Sinan öyle bir elin var ki Elden Ring boss'u gibi karıştırıyorsun ya böyle.
Oğlum elim küçük ya, baksana.
Nasıl küçük lan?
Bak küçük değil mi elim ya? Küçücük elim ya.
Dediğin şey kamerada öyle bir gözüküyor ki şu an Elden Ring'deki eller gibi.
Elim küçük tencere.
<laughs>
Tencereyi kafana.
Böyle basketbol topunu tek elle de basketçiler gibisin ha.
Efendim.
Küçük ya.
Küçüğüm ya. Bakayım.
Tiny Sinan.
Bak. Alıyorsun şunu.
Evet.
Şöyle.
Ne yapıyoruz orada?
Sıcaklığına bakıyorsun. Kaynarsa birazdan yapacağımız işlem.
Ha? Kaynamaması lazım.
Evet, şey olursa, çok sıcak olursa bir işlemi yapamayacağız çünkü.
Şu an altını kapattın.
Altını kapattım aynen. Yeterli. Ya bunun hazırlanması o kadar basit bir şey.
Allah Allah ya.
Niye? Bak ciddi diyorum bak, pek çok şeyle övünmem. Hiçbir pastanede, hiçbir şeyde yediğim mozaik pasta beni şey yapmadı.
Evet. Beni de.
Tatmin etmedi.
Bu arada şaka yapmıyorum. Sen de yedin mozaik pastadan sonra hiçbir yerde yediğim mozaik pastayı beğenemedim hocam.
Evet abi. Ay, ne olur reklam şey olsun. Bu pötibör bisküvi.
Ben blurlarım.
Pötibör bisküvilerin abi
Pöti.
çift kavrulmuşu falan filan değil. Normal beyazından kullanıyoruz.
Normal. Ben de onaylayan adamım burada bu arada. Dikkat edin.
He he.
Evet. Yes benim bugün ben. Her şeye evet.
Yani yarım litre süte böyle bir pötibör normalde yeter.
Allah'ım.
Yarım açık olduğu için bunda yazık olur.
Yani bir paket pötibör.
Bir paket pötibör aynen abi.
Onaylayan adam. <clears throat>
Evet, ne oynuyoruz bu aralar hocam?
Yani herkes tabii şey yapacak gene böyle ama hocam şu anda aktif böyle Baldur's Gate 3'ün sonundayım.
Sinking City demedi.
Bedavaya düştüğü için hiç oynamadım Far Cry 6'ya bir bakayım dedim. Bir taraftan online Helldivers 2 oynuyoruz. Bir de Alan Wake The Final Cut.
Abim.
Heh, şimdi.
Böyle kameraya bakan tavuklar gibiyiz böyle. Hani o kameraya kadrajı kontrolcü olan böyle küçük baksana tiplerine.
Bu aşamada bir eldiven takmak gerekiyor.
Oo. Aha, eldivenler geri geldiyse kaçmak zaman.
Maalesef eldivenler biraz küçük. Tabii kendilerine göre aldıkları için bunlar medium.
Sinan.
Benim elim
Hayat küçük değil. Sen büyüksün bak. Ev küçük değil, eldiven küçük değil. Sen oversize bir adamsın.
Aha.
İşte gördüğünüz gibi.
Evet. Medium tabii ne yapsın hanım da? Elleri medium olduğu için medium almış. Ama ya tek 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 parmak.
Sinan ameliyat yapmadığın çok belli sana.
Pardon, telefonu çalıyor. Bu bir viral değildir.
Dur. Alo. Merhabalar.
Ulaştım. Yalnız şöyle bir eksiğimiz var. Acı sos yani sos klibi elimizde kalmadı.
Hiç problem yok.
Yerine ne göndermek istersiniz size?
Abi sürpriz yapın bize ya. Ne isterseniz hiç önemli değil.
Teşekkür ederiz.
Sufle gönderebilirim isterseniz.
Olur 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 olur, hiç sıkıntı değil.
Tabii. İki kişi misiniz? İki tane sufle yollayayım.
Yani 3 kişiyiz ama 2 taneyse onun fiyatının bedeli 2 tane. Ya sufle yerine ayran gönderebilir misiniz? Biz zaten tatlı yapıyoruz şu anda.
Öyle mi? O zaman tamam. Litrelik ayran göndereyim.
Aa süper. Tamam öyle yapalım.
Çok teşekkür ederiz hocam. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Çok güzel yorumunuzu bekliyorum bu arada.
Tabii ki mutlaka.
Çok sağ olun tabii ki.
Aynen.
Görüşmek üzere. Kolay gelsin. Evet.
Hayat pozitif.
Hocam bak hayatı pozitif yaşarsan pozitif çekersin kardeşim.
Hayat pozitif. Pozitif abi hayat. Çekersin. Bir ele o tarafa abi.
Negatif olursa tamam mı? Hayat bak.
Ben neredeyim?
Kaydettin mi? Kaydettin mi?
Kaydediyorum abi.
Pozitif olursan kardeşim, tamam mı? Sürekli negatif düşün, negatif yaşa. O kötü, bu kötü, şu boktan, bu boktan. Hayatın boktan olur kardeşim. Bak şimdi bizi tanımayan, hiç bilmeyen adam sanki şu ortamın içine çıkmış biri gibi davrandı mı davranmadı mı?
Evet, ses tonu canlandı.
Evet.
Ses tonu gibi.
Aynen.
Pozitif konuş, pozitif olsun kardeşim.
Çak abi.
Çekimde yakaladım. Çakayım. Eldivene bak. <laughs> Şimdi
Ben mozaik pasta yapmıyoruz da lağmana giriyoruz sanki. <laughs>
iki şey daha var. Şu portakalı yıkamış mıydım?
Abi sen olabildiğince o tarafa dön.
Hatırlayamadım. Onu şey yapayım.
Olabildiğince o tarafa dön.
Evet. <laughs>
Herkes olaylar orada, ben burada böyle. <laughs> Tamam mı ya?
Ama yani.
Arkadaşlar oluyor. Kerem bana dedi ki olabildiğince buraya dön dedi. Ben de burada olmaya karar verdim. Artık bundan sonra flu bir Faruk kafası olarak hayatıma devam etmeyi planlıyorum.
Heh. Oh be. Rendemizi bulduk.
Of Allah'ım ölüyorum burada ben.
Neyse.
Bu da bir köşede kaldı ya böyle burada.
Tabii. Köşede evet.
Güvenlik kamerası gibi takılıyor da böyle.
Şimdi bak. Bu yaptık bunu hocam.
Evet.
Bir buçuk, bir şey pötibörü koyduk. Üstüne bunu koyuyoruz.
Yeah, nice.
Ondan sürecime.
Bu böyle de yenir biliyor musun?
Yenir. Yenmez mi? Dibinde kalan şey yapar.
Basıyor, bakıyorsun tamam mı? Şey, altta biriktiği için süt şey yapabiliyor. Ha hala katı zannedip üstüne çok süt koyarsan şey yapar.
Hı.
Cıvık olur. O yüzden o sütün de yarısını kullanıp böyle şey yaptık.
Hı hı.
Şimdi malzemelerimizi ekliyoruz ağabey. Bak bu fındık. Normalde bunu ben kendim kırarım. Öyle çat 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 kırarım.
Evet.
Hazır kırık vardı. O yüzden bunu kullanıyorum.
O zaman sana şey değil mi?
Sen
Seni gidi fındık kıran. <laughs>
deme. <laughs> Bunu cevizle de yapabilirsin. Fındık ve değil ama. Fındık veya ceviz.
Ha ve veya.
Evet. Fıstık da olabilir ama demedim. Fıstık ağır kaçıyor çünkü. Kakao.
Hocam fındık iyidir ya.
Fındık en güzeli ya. Çok dengeli.
Çikolatalı tatlıya, çikolatalı ve sütlü tatlıya fındık iyidir yani.
Evet. Fındığımızı koyduk.
Fındık kıran ya.
Sonra bunu karıyoruz abi. Kar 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 kar.
Ağam olasan Ömer.
Ha. Bak cıvık oldu birazcık. Buna pötibör ekleyeceğim şimdi. Cıvık. Ha, kıvam önemli.
Kıvamını anladı adam demek ki.
Cıvık oldu biraz. Yani hiçbir pastanenin eklediğini görmediğim çok basit benim sırrımı ekleyeceğim şimdi. Portakal. Portakal bulamazsanız limon da çok iyi olur.
Oo.
Kabuğu rendeliyorsunuz abi.
Kabuk. Sırrı bu biliyor musun birazcık bence? Bak portakal kabuğu çok game changer bir şey hocam. Çok oyun değiştiren bir şey.
Ben çok severim portakal. O olduğu gibi severim. Kabuğu ayrı bir şey yaparım, severim yani.
Ben de severim.
Şimdi bir portakalı olduğu gibi kabuğunu rendeledik.
Ben bir fun fact vermek istiyorum. Bir Godfather üçlemesi ne zaman portakal gözükse biri ölüyor. Ya da biri vuruluyor.
Aa.
Evet. Dikkatle bakın çocuklar.
Portakal.
Ne zaman portakal sahnesi varsa Godfather filminde üçünde de vardır bu arada diye düşünüyorum.
Evet. Doğru diyorsun ha. Portakal bahçesi. Neyse spoiler ya diyecekler 150 yıllık filme.
Spoiler yok. <laughs> Abi Godfather'dan spoiler verdin yani.
Şimdi.
Sen mağaradan çık da Godfather izle o zaman.
O bak. Kıvam yine iyi ama bunu donduracağımız için şey yani şu anda kıvam iyi. Faruk bir şey rica edeceğim.
Buyurun. Tabii hemen.
Şurayı
Bana görev verdi. Evet.
abi şurayı açıp buzdolabı poşetinden bir tanecik verebilir misin bana orada?
Bir tanecik buzdolabı poşeti coming right up.
Bir tane buzdolabı poşeti. Yeah.
Ben de bunu mozaik yaptım diyebilirim böylece.
<laughs> Abi üfleyip açar mısınız?
Evet. Biraz geri git abi. Evet. Hijyen.
Buyurun. Buyurun efendim.
Yaklaşınız lütfen. Şimdi ben kameranın sıcaktan donduğu sırada bir şey yaptım. İki tane daha mozaik pasta kattım. Biraz daha kıvam olsun diye. Ya tamam.
Ama üflüyorsun, biz onu yiyeceğiz.
Yiyeceğiz abi evet. Ama ne yapalım, ben de gördüğün gibi böyle atıyorum.
Donacak merak etme.
Donunca mikrobu gider falan.
Buzullardaki mikroplar biliyorsun.
Bak.
Bilim.
Şimdi.
Biliyorsun diyorum.
Şunlara şey yaptık.
Evet reis.
Ama evet, bunlardan kurtulabiliriz artık. Elde de yapabilirsin. Elini iyice şey yapıp benim gibi eziyet çekmezsin ama şey, ben böyle daha hijyenik buluyorum. Bunu böyle
Evet. El değmeden hazırlandı yani.
kapattıktan sonra günün anlam ve önemine binaen alien kafası şeklinde hafif yarı oval şeklinde alıyorsun.
Binaen. <laughs> Eli kafası şeklinde. Xenomorph mozaiği.
Bir izleye izleye birdeki şey de şiir gibi bu arada kardeşim ya.
He.
Mutfaklar, yapılan yemekler falan.
Aynen.
Bunu böyle
Aldık ve
bızlığımıza atıyoruz.
Kamera bataryasının hemen
derin dondurucu.
Kamera bataryasının üstüne tabii.
yanına.
<laughs> Bu böyle bir 15-20 dakika, bir saat, bir saat değil çok donar o zaman. Yarım saat 40 dakika falan donacak. Sonra üstünü süslemeye geçeceğiz. Bu sırada içeriye geçip serinleyebiliriz biz.
Serinlemeye. Ra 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 ra.
Tamam. Girme girme. Sıcak, çok sıcak. <laughs> Evet.
Let's go.
15 dakika dedi, 45 dakikadır donuyor mozaik pastamız.
Bir dakika oldu.
Nereye konuşuyoruz? Ondan sonra çıkartıyoruz bakalım şeyde.
Evet, size konuşuyoruz. Buyurun. Drum roll.
Evet. Bak şey değil. Çok donmuş değil, görüyor musun?
Aa, anladım.
Şey gibi ya.
Kıvamını.
Kıvamında.
Bıçakla kesilebilecek kadar.
Aynen ve şey olmayacak. Sert de olmayacak o pastane şeyleri gibi. Pastaları gibi.
Hadi yiyelim artık.
Beni niye çekiyorsun? Şu güzelliği çeksene. Şunu atıyoruz. Ve evet.
Evet, dressing. <laughs> Giydir bakalım.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yapmayacağım.
<laughs> Hayır, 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 hayır.
Hayır, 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 hayır. Öyle bir şey yapmayacağım tabii.
Düz, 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 düz olarak koyalım bence de.
Bak. Güzel ve sade şey Hindistan cevizini katıyoruz.
Bence de.
Evet, buyurun.
Pekala. Yiyorum.
Kamerayı anlatır mısınız?
Nice.
Kerem Beyciğim.
Azıcık geri. Çok teşekkür
Şöyle.
Oğlum ayrı ayrı
ederim.
Buyurun.
fındık, kakao, portakal hepsinin tadını alıyorum arkadaş. Müthiş değil mi?
Bu da.
Bak hayvan gibi iyi değil mi bak? Müthiş değil mi? Bir bu kadar beklemiyordun, kabul et yani.
Abi bu iyiymiş.
<laughs>
<laughs> Kameraya da alalım lütfen siz efendim.
Abi iyiymiş. Çalışan diye değilim. İyiymiş.
Bayağı iyi yani söyleyeyim. Bak objektif iyi yani.
Portakal var, kakao var, fındık var.
Fındık var, bisküvi, süt.
Hı.
Yani toplasan bir saatte yapıyorsun.
Bir şey söyleyeceğim.
Yani çoğu da donma noktasında.
Şunu da söyleyeyim. Bak gerçekten Starbucks'taki mozaik pastadan 1000 kat daha iyi değil mi?
Evet abi ama portakal çok yakışmış biliyor musun? Bak.
Bak ben bir sonraki denemede şey deneyeceğim. Lime. Lime'la nasıl olur acaba?
Aa, ilginç olabilir. Hocam ellerine sağlık var.
Bak. Sırlar. Portakal rendesi, Hindistan cevizi, yumuşak bir texture.
Evet.
Yumuşak bir texture.
Bu. Zor değil. Ama yarın bir gün işsiz kalırsam bundan paramı kazanabilirim.
Hocam çoluğun çocuğunu okutursun hocam bunu.
Kimse niye yapamıyor bunu?
<laughs> Ben sana söyleyeyim yani.
Abi çok lezzetli. Eline emeğine sağlık.
O zaman kapatalım yiyelim ya.
Kendinize çok iyi bakın. Biz dalıyoruz arkadaşlar.
Yani müsaadenizle.
Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Bye bye. Hadi.
Oley.
Geçmişler olsun. Abi iyi ha.
Servisini de yiyelim lan.
İyi değil mi?
Çok iyi lan. Çok iyi olmuş Sinan.
Ha iyi yani.
Vallahi öyle böyle değil ha. Çok güzel olmuş. Hadi.
Serinletici bile bu
Ben de korkuyorum çünkü çoğu şey göz kararı yapıyorum. Öyle şey değil yani.
Yok yok hadi. Abi onu bozmadan.